Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bu sorumuzun çözümünü yapacağız. Bir yolcu otobüsündeki koltuklar birden başlayarak ve soldan sağa doğru artarak aşağıda verilen şekildeki gibi konum numaralandırılıyor. Buna göre aşağıdaki koltuk numaralarından hangisi pencere kenarındadır? <coughs> Şimdi bir sırada ya 1 numara ya 4 numara ya 5 numara ya 8 numara ya 9 numara ya 12 numara pencere kenarında olabiliyor otobüsün her iki yanında. Dolayısıyla hemen dikkatli bir şekilde bakıldığında aslında bu bölme bölünebilme sorusu olduğunu görüyoruz. Yani bir koltuğun pencere kenarında olabilmesinin bir tek şartı şu. Ya 4 ile bölündüğünde bir kalanını verecek ya 4'e tam bölünecek. Ya 4 ile bölündüğünde bir kalanını veriyor ya 4'e tam bölünüyor. Şimdi bakıldığı zaman bunları sırasıyla baktığımızda mesela 58 4 ile bölümünden kalan nedir? 56 2'dir. Olmaz. Bu koridor kısmında. 63'ün 4 ile bölümünden kalan 3'tür. O zaman olmaz. Koridorun bu tarafından. Bu 58 bu taraftan. 63 bu tarafta. 70 4 ile bölümünden kalan 2 bu taraftan. 78 4 ile bölümünden kalan kaç? 70, 68, 72, 76 yine 2 bu tarafta. 84 4 ile bölümünden kalan 0. O zaman bu taraftaki pencere kenarında. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. Anlatabildim mi? Yani pencere kenarında olabilmesinin tek şartı ya 4 ile bölümünden kalan 1 olacak. Görüldüğü üzere bakın 1. 5'in 4 ile bölümünden kalan 1. 9'un 4 ile bölümünden kalan 1. Çünkü 4'er 4'er ilerliyor sırada. Ya da 4, 8, 12 yani 4'ün katı. Ya 4 ile tam bölünecek pencere kenarında olma şartı ya 4 ile bölümden kalan 1 olacak. Koridor tarafında olma şartı ya 4 ile bölümünden kalan 2 olacak ya da 3 olacak. Evet. Evet arkadaşlar, bu sorumuz bu kadar. Yani aslında ilk başta öyle görünmese de bölme, bölünebilme konusundan bir soru sormuşlar bu şekilde. Evet, bir sonraki derste yeni soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.